Selam dostlar, Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir oyun ilk bakışıyla karşınızdayız. Sackboy Büyük Macera adlı oyun artık PlayStation Plus abonelerine ücretsiz olarak sunuldu arkadaşlar. Nisan 2023'te eğer PlayStation Plus kütüphanesine eklerseniz bu oyun sonsuza kadar sizin olacak. Bu büyük bir yenilikti. Şu ışık ayarını ayarlayalım. Bu ekranınızın ışık alma yerine göre değişir. O yüzden bunu kendinize göre ayarlayın. Evet, oyunumuzda Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı hepsi mevcut arkadaşlar. Sony'nin büyük oyunlarından biri artık ücretsiz olarak sunuldu. Biz de bu oyunu 4K kalitesinde HDR destekli sizlere sunuyoruz. Sackboy Büyük Macera karşınızda efendim. Evet dostlar. Bu oyun o kadar huzurlu bir oyun ki yani böyle işten işte çok mu yoruldunuz? Eve gelin, bunu açın, mis gibi bir maceraya atılın. DualSense desteği var oyunda PlayStation 5 versiyonunun. Çok da iyi bir oyun, çok da güzel bir oyun. Başlayalım bakalım. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videomuza bir kere beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın dostlar. Sizlerin desteğiyle Heavy TV gitgide büyüyor. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi sana çok özel bir yerden bahsedeceğim.
Dublaj.
Bu yerin adı Hayalosfer. Bu bölge akla gelen tüm yaratıcı düşünce ve fikirlerden oluşuyor.
Hayalosfer. DualSense etkisini gösteriyor.
Evet, buna senin fikirlerin de dahil. Ve bütün bunlar bir araya gelerek sanat dünyaya hayat veriyor.
Sanat dünya.
Aa, burası ne kadar da huzurlu ve içten bir yer. Hikayemiz sanat dünyanın en nazik ve girişken yaratıkları olan Sack halkının yaşadığı dokuma kasabasında başlıyor. Hele içlerinden biri var ki Sackboy ve kendisi oldukça tuhaf bir gün geçirmek üzere.
Sackboy.
Aa, sıcak bir hoş geldin gibisi yok. Şu korkmuş ifadeye bakın.
Kötü adam.
Aa, içimi kıpır kıpır ediyor. Aa, eski dostum Vex'i tanımadığını söyleme. Biliyorsun, kabusların ustası, Curcuna'nın efendisi, partinin neşesi. Heyecan verici bir fırsat için buradayım. Cidden bak, bayılacaksın. İsmi de Alt Üst Eder. Eğlence, heyecan ve dehşete hazır olun. <laughs> Harika şeyler.
DualSense desteği bayağı iyi ya.
Planları da çoktan hazır. Bana birkaç malzeme ve onları birleştirecek birkaç neşeli gönüllü lazım. Ne diyorsunuz? Tarih yazmaya hazır mıyız? Tabii ki hazırız.
Tipik kötü adam ya. Baba.
Çok şekersin.
Ya da ne mi desem.
Cidden. Seni bu yüzden sonra sakladım.
Kaç oğlum kaç. Tüm tek ailemiz burada.
<laughs> Curcuna yaklaşıyor. Onu durduramazsın.
Güle güle.
Sanat dünya benim olacak.
<laughs> Güzel bir başlangıçtı. Büyük macera başladı. Yüzü gülüyor. Hadi bakalım. Kontrole şöyle bir alışalım. Bu dodge yapıyor şöyle. Şu vuruşumuz zaten. Şurada ne var? Burada ekran yapıyor. Hadi bakalım. Başlayalım. Önce bir sağa sola bakınayım. Ben bütün oyunlara sağa sola bakmayı seviyorum. Öyle seviyorum yani. Astro'da da öyleydik ya, hatırlayın. Yıllar yıllar önce. Hı. Bak burada böyle bir 200. Yeni kostüm aldım. Bakınıyorum ne var ne yok diye. Burası save yeri. Tipik Astro mantığı ya.
Burada ne var? Aşağıda bir şey yok herhalde. Sizde ne var? <laughs> Burası ne? Burası ne? Oo. <laughs> Oo, puanlara bak. Şunu da al. Aa, onu birisini mi alabiliyorum sadece? Aa. Vallahi ne varsa toplayacağım, dur. 100 puan bonus aldık. Bak, burası bir daha çıkamaz mıyım ben? Yok. <laughs> Tatlı oyun ya. Oradan bir daha gidemez miyim? Hayır. Yok. Seviyemizi bir daha aldık. Dur bakalım burada ne var? Aa. <laughs> Bir dakika, çıkmadan önce şuraya. Vay. Yeni bir ifade. Bak hep bunlar gizli işler. Buna vursaydım bir daha burada çıkamazdım. Aa, çıkıyormuş lan. <laughs> Ha, bu böyleymiş lan. O zaman diğerinde de bu vardır. Burada da bu vardır. Vidaymış bu. İyi, bayağı topladım ya bir şeyler. Direkt gitsem bunların hepsini kaçırırım işte. O yüzden bunları bir vurayım. Oh. Yarasın. Ne yapacağım? Bir dakika, şurada bir şey daha olabilir. Bak varmış. Uyuyor musun lan? <laughs> Oh. Neymiş bu? Bu kadar mı?
Bir de hı yapıyor. <laughs> Gel. Oho. Fındık buraya gel. Fındığı bir yere mi atacağım yoksa? Tutmak için şuna bas diyor. Saksıda mı yetiştireceğim? <laughs> Güzelmiş. Onlar başka bir şey ama. Altın gibi değil. Bak burada da bir şeyler var. At onu oraya. Tamam. Bu ne? Yeni bir kostüm. Bu arada kostümler falan nerede? Bomba bir oyun kendisi de. Oo, bir sürü var lan. Yep. Bonus da veriyor bir de. İyi güzel puan aldım. Dur şimdi. Şunları da bir alayım. At oraya. Gardens. Burası bahçe zaten adı üstünde. Bunlar ne onu bilmiyorum hala ya. Orada bir şey artmıyor gibi sanki ama. Başka? Bunlar varmış. Tamam herhalde. Şunu daha şimdi açamıyoruz herhalde. Aa, yukarıda bir tane daha var. Dur gördüm. Sarı kutu var yukarıda. Ya bunun üzerine çıkmıyor değil mi? Yok. O kadar da değil herhalde. Gelin bakayım buraya.
Tamam. Topla abi bunları. Şu vidayı da at. Bu ne ki? Aşağıda bir şey mi var? Aman dur. Sakın altında kalma. Gidecek bir yer yok değil mi burada? Hadi bakalım. Tatlı oyun ya. Böyle tek tek mi yapmam lazım illa ya? Ha, R2. R2 demiş bak. Böyle hop. İşte seri yapamadığım için ekstra puan alamadım. <laughs> Güzel oyun ya. Hop. <laughs> Sirenleri bile var. Hop. Buranın fındığı nerede? Burada mı senin fındığın? Bonus vermedi. Dur, buranın fındığı daha yok. Dur, arkada bir yer daha var ama bekle. Ya hepsini alamadım lan. Bizim fındık nerede? Fındık. Ha, buradaymış bak. Almadığımız bir şey herhalde yok. Güzel. Bir şey kalmadı herhalde. No all games. No top oyunu izin verilmiyor. Tabii. Bahçe, bahçe burası. Yaşlılar asmış. <laughs> Hadi bakalım.
Güzel.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ne bu?
Bu bir hayalperest küresi. Bizzat hayalosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu. Ama oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın. X'i durdurmak için buradasın, değil mi?
Evet.
Evet, tamam ama kabusların o karanlık ve kötü enerjisine dair bilmen gereken bir şey var. Curcuna. Vex, Curcuna'yı tüm sanat dünyaya yaymayı planlıyor. Şimdilik onu kimse ona engel olamasın diye de dağ zirvesine giden yolu kapatmak için kullanıyor.
Çocuğunu acaba nerede çevirdiler ya? Storm falan mı?
Neyse ki o fena şeye karşı koyabileceğiz. Elinde tuttuğun şeyle. İçindeki saf merak ve yaratıcılık enerjisi, Vex'in karşına çıkan bütün engellerini ortadan kaldıracak.
<laughs>
Bu kürelerin peşine düşmelisin. Maceran için çok önemliler.
Yani her bölüm sonunda bu küreden var herhalde.
Kaderin için çok önemliler. Tüm bu... Her neyse işte sen mevzuyu anladın. Sonraki görüşmemizde sana büyük kozmik sırlar vereceğim. Biraz da kendimden bahsederim. İsmimden mesela, adım Scarlett. Daha da önemlisi varoluş hikayenin hakikatinden bahsedeceğim.
Scarlett. Küremizi aldık. Ve bölüm tamamlandı. Evet. Bakalım. He, zilleri toplayarak trofi kazanıyorum galiba. 30 zil. Oo. Direkt altın oldum. Altın olunca kostümümüzü de açtık. Peynir de. Hop. <laughs> 6120. İlk bölümümüzü güzelce geçtik. Hedefleri yaptık. Hepsi okeylendi. Tiklendi. Dünya haritası. Altın olayımızı aldık. Şimdi. Bak buradan başladık abi. Burası bizim ilk yerimiz değil mi? Burası bizim uzay mekiğimiz. Şimdi buradan da karşıya geçeceğiz öyle mi? Kilit aç. Bir kilit. Ha, bir tane küreyle açıyorum bunu. Her küreyi aldığımızda diğer bölüm açılmış oluyor.
Anlaşıldı. Bir küre açılıyor. Bir küre gitmiyor. Zomzom'un dükkanı. Başka neler var? Bu arada burada bir sürü şey var ha. Baksana zilmili var. <laughs> Bunları bir alayım bakayım. Buradan böyle gittiğim zaman da bayağı ilerliyor bu. Zomzom'un dükkanı. Evet dostlar. Burada bu ilk bölüm videosu olsun. Buranın ismi neydi? Büyük Macera. Büyük Macerayı hallettik. İlk bölümümüzü altın kupayla bitirdik. Şimdi buradan ikinci bölümden Zomzom dükkanından doğru devam edeceğiz ve gördüğünüz gibi şimdilik daha bir sürü şey var. Bir sürü yer var. Hepsini bunların açmaya çalışacağız. Bakalım. Evet dostlar, umarım bu bölümümüzü ve bu videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir kere beğen butonuna tıklamayı ve Heavy TV kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu seriyi bitireceğiz. O yüzden bizim takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.